Benim bu duruma aklım ermedi. Senin bu hallerin sevdadan mıdır? Özün bir karara varıp durmadı. Bitmez hayallerin sevdadan mıdır? Ellerin aranır tutunacak el. Uzansam tutmağa mantığın engel. Can mülküm üstüne atmışsın temel. Boşa işgallerin sevdadan mıdır? Kısa tereddütler kırar hevesi. Uzun endişeler keser nefesi. Yok mudur gönlünde hüznün ötesi? Kat'ı melallerin sevdadan mıdır? Kara gözlerinde gök pırıltılar, gelip yüreğimi hapse attılar. Aklının yolu ne, gönlünde ne var? Müphem efallerin sevdadan mıdır? Ayağın yürümez bizden tarafa. Ne ararsın bilmem bakıp etrafa. Ne erdik murada ne sürdük sefa. Cefa sinyallerin sevdadan mıdır? Ruhunda bir koşu, bir hız, bir sürat. Gayrı şu gidişi biraz yavaşlat. Katı karanlıkta geceye inat. Doğan hilallerin sevdadan mıdır? Teşekkür ederim.